Doğum günü partisi harika geçecek. Bütün karargahı temizledim.
<laughs> Ben de davetiyeleri gönderdim.
Biz de bahçeyi hazırlıyoruz. İkramlıklar da tamam. Gekko, doğum gününde çok eğleneceğiz.
Ben inişe geçiyorum. Merhaba. İşte geldik çocuklar. Pijamaskelilerin karargahı burası. Merhaba Gekko.
Dizi de geldi. Hoş geldiniz Harika Kanatlar ekibi. Hoş bulduk. Doğum günün kutlu olsun Gekko. Teşekkür ederim çocuklar. Aa, Paw Patrol ekibi de geliyor.
Merhaba. Ver.
O arkalarından gelen de kim?
Vız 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 vız. İnişe geçiyorum. Merhaba.
Merhaba. Seni tanımıyoruz.
Aa, nasıl tanımazsınız beni? Arkadaşlar ben böyle birine davetiye gönderdiğimi hatırlamıyorum. Aa, nasıl göndermezsin canım? Gönderdin. Tanırsın beni ya. Süper, üper, kahraman arıcıkım ben. Arıcık, arıcık. Doğayla çiçek böceği falan ıvır zıvırı koruyorum. <laughs>
O zaman hoş geldin aramıza. Süper üper arıcık kahraman, kahraman arıcık. O halde ben müziği başlatıyorum. Gekko'nun doğum günü başlasın.
Oo, harika, harika. <laughs> Gereksiz teneke yığınları. Efendim? Nasıl gidiyor kargolar? İyi. Hoş, hoş. <laughs> Ay, doğum günün kutlu olsun pija pis sisi kedici. <laughs> Yalnız benim doğum günüm değil. Gekko'nun doğum günü. Davetiyede yazıyordu. Ay, hay aksi. Yeni kahraman olunca güçlerim de beni yanılttı tabii ki. Hadi beni karargahınıza gezdirsenize. Bir bakalım gizli bilgisayarınız varmış sizin. Bana göstersenize.
Pişt, Ayşe. Efendim, şu yeni kahraman sence de çok şüpheli değil mi? Evet, ben de kıllandım. Ben karargahın arkasından gidip bir gözlem yapacağım. Tamam, zaten kalabalık. Senin yokluğun anlaşılmaz. Git bir an önce. Gerçek mi değil mi sorgulayacağım. Bakalım. Bilgisayarda sormuştu. Hem bilgisayarı korurum, buradan da gözlem yapabilirim. Bakalım sen gerçek misin değil misin? Süper baykuş gözü, bütün kahramanları tara.
İş konuşmasak mı acaba? Hani bugün doğum günüm ya, eğlensek diyorum.
Aa, canım kontrolü elden bırakmamak lazım sonuçta. Tabii ki eğlenelim ama önce bilgisayarın yerini bana bir gösterseydin. Ha? Hadi gidelim, hadi hadi hadi.
Tabii ya, bu Romeo. Tahmin etmeliydim. Ayşe, tahmin etmiştim. Bu Romeo. Ne yapacağız? Dur dur, telaş yapma. Bir planım var. Sorun yok, sorun yok. Eğlenmeye devam. Ne yapacaksın? Tamam.
Ucundan baksaydın canım ya.
Tamam. Pijamaskeliler madem bu kadar çok merak etmiş, görmek istiyor, ben gösteririm. Her şey yolunda. Gel bakalım.
Ay gerçekten mi? Geliyorum.
Uçmayacak mısın?
Jet motorunun virüslerinde biraz çalışmam gerekiyor. Nerede? Nerede?
Arka tarafta gel.
Aa.
Gel gel, şu kapıdan geçeceğiz.
Aa. He? Ah, nerede? Hani? Ana bilgisayarınız? Bakayım. Hani nerede? Nerede sakladınız?
İşte burada.
Aa! Aa, ne yapıyorsunuz? Ben sizin arı kahraman kardeşiniz değil miyim? Aa!
He, sen onu benim külahıma anlat. Yakalandın işte.
Aa, ne yapıyorsun? Oy! Aa! Aa! Ay yoldular beni. Ay!
Romeo.
Ayşe.
Derhal buradan uzaklaş. Bu partiyi mahvedemezsin. Git.
Tamam be, çıktım. Bırak be, kendim giderim.
Sorun halloldu. Hoşçakalın.